Evet arkadaşlar, Güncel Anket YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte O R C Araştırma'nın Mart iki bin yirmi beş genel seçim anketlerinde illere göre anketler yapmış. Yani yaklaşık on on beş arası ilin, e, tek tek anketini yapmış ve biz de bu anketleri sizinle paylaşmaya gönül verdik. O R C Araştırma'ya bu anketleri kamuoyuyla paylaştığı için teşekkür ederiz. Şimdi geçelim, e, il il, bakalım hangi illerde neler değişmiş genel seçimlere göre bunu inceleyeceğiz. Öncelikle Erzincan, Aydın ve Manisa ile başlayacağız. Sonraki videolarda da devamı gel-, gelecektir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Son yüz yirmi abonemiz kaldı. bin abonede size çok güzel sürprizlerimiz olacak. Şimdi geçelim videomuza. Bakalım Erzincan'da neler değişmiş. Bu pazar, bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye sormuş. Bu araştırma O R C Araştırma İletişim Merkezi tarafından on iki on altı Mart iki bin yirmi beş tarihlerinde Erzincan'da toplam yedi yüz yirmi katılımcı ile çatı anket yöntemiyle gerçekleştirilmiştir. yüzde kırk üç C H P, yüzde otuz dört nokta bir AK Parti, yüzde on beş M H P, yüzde bir nokta dokuz Yeniden Refah, yüzde bir buçuk DEM Parti, yüzde bir nokta üç Zafer Partisi, İYİ Parti yüzde bir nokta bir, diğer partiler iki nokta bir. on dört Mayıs iki bin yirmi üç genel seçim sonuçlarını da paylaşmışlar. Onlarla karşılaştırmasını yapabiliyoruz. AK Parti yüzde otuz sekiz nokta altmış yedi almışken iki bin yirmi üçte şu anda otuz dört virgül bir alıyor. Yani oy oranı düşmüş. C H P otuz beş nokta doksan üçten yüzde kırk üçe çıkmış. Oy oranını arttırmış. M H P on dokuz nokta altmış dörtten yüzde on beşe düşmüş. Yeniden Refah bir nokta kırk beşten bir nokta dokuza arttırmış. Yeşil Sol bir nokta otuz üçten bir nokta beşe arttırmış. Zafer Partisi sıfır nokta doksan sekizden yüzde bir nokta üçe arttırmış. Büyük Birlik Partisi sıfır nokta otuz yediymiş, o gözükmüyor. İYİ Parti yüzde bir nokta bir olmuş, arttırmış. Şimdi geçelim bir diğer anketimize. Erzincan genelinde C H P'nin oy oranını arttırdığını görüyoruz. AK Parti'nin oy oranı düşmüş. M H P'nin oy oranı düşmüş. Yeniden Refah Partisi'nin oy oranı artmış. Zafer Partisi'nin oy oranı artmış ve İYİ Parti'nin oy oranı artmış gibi görünüyor. Şimdi geçelim bir diğer, e, şehrimiz olan Aydın'a. Bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye Aydın'da da sormuşlar. Bu araştırma O R C Araştırma İletişim Merkezi tarafından on iki on altı Mart iki bin yirmi beş tarihlerinde Aydın'da toplam bin beş yüz otuz katılımcı ile gerçekleştirilmiştir. Çatı anket yöntemiyle gerçekleştirilmiştir diyor. E, iki bin yirmi üç seçimlerini vermiş ve şu anki anket sonuçlarını vermiş. Karşılaştırma yapabiliriz. C H P yüzde kırk nokta dokuz, AK Parti yirmi beş nokta sekiz, M H P yedi buçuk, İYİ Parti altı nokta yedi, DEM Partisi altı buçuk, Zafer Partisi dört nokta üç, Yeniden Refah bir nokta yedi, Büyük Birlik bir buçuk, Yerli ve Milli bir nokta dört, Gelecek bir nokta iki, Deva yüzde bir görünüyor şu anda. O R C araştırmasının anketine göre. on dört Mayıs iki bin yirmi üç genel seçiminde ise C H P yüzde otuz beş virgül elli dokuzdan yüzde kırk virgül dokuza, yani oy oranını arttırmış. AK Parti yirmi sekiz virgül yetmiş birden yirmi beş virgül sekize düşmüş. İYİ Parti on iki virgül doksan beşten altı virgül yediye düşmüş oy oranı. M H P sekiz virgül altmış beşten yedi virgül beşe düşmüş. Yeşil Sol yedi virgül otuz ikiden altı buçuğa düşmüş. Zafer Partisi iki nokta yirmi ikiden dört nokta üçe çıkmış. Memleket Partisi bir nokta on dört almış fakat şu anda Memleket Partisi'nin oy oranı burada gözükmemekte. Onun yerine Yeniden Refah Partisi'nin oy oranı artmış yüzde bir nokta yedi ve devamında görüyorsunuz. Şimdi geçelim bir diğer, e, şehrimiz olan Manisa'ya. Bakalım Manisa'da neler değişmiş O R C araştırmanın anketine göre. Bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye burada da sormuşlar. Bu araştırma O R C Araştırma İletişim Merkezi tarafından on iki on altı Mart iki bin yirmi beş tarihleri arasında Manisa'da toplam bin beş yüz doksan kişiyle çatı anket yöntemiyle gerçekleştirilmiştir diyor. C H P yüzde otuz altı nokta sekiz, AK Parti yüzde yirmi yedi nokta bir, M H P yüzde on nokta üç, İYİ Parti altı nokta dokuz, DEM beş, Zafer Partisi dört nokta iki, Yeniden Refah iki nokta altı, Büyük Birlik Partisi bir nokta altı, Gelecek Partisi bir nokta dört, Deva Partisi bir nokta iki, Yerli ve Milli Parti yüzde bir nokta bir görünüyor. on dört Mayıs iki bin yirmi üç genel seçiminde ise AK Parti yüzde otuz bir virgül yetmiş dokuzmuş. otuz bir virgül yetmiş dokuzdan yüzde yirmi yedi nokta bire düşmüş. Oy oranı azalmış. C H P yirmi dokuz virgül kırk altıdan otuz altı virgül sekize çıkmış. Yani C H P ikinci parti konumundan birinci parti konumuna yükselmiş Manisa'da. Tabii ki de bu anket firmasına göre. M H P on dört nokta on ikiden yüzde on nokta üçe düşmüş. İYİ Parti on bir nokta sıfır altıdan altı nokta dokuza düşmüş. İYİ Parti çok çok kaybetmiş. Yeşil Sol beş nokta yetmiş dokuzdan beşe düşmüş. Zafer Partisi iki nokta yirmi birden dört nokta ikiye yükselmiş. Yeniden Refah bir nokta elli altıdan iki nokta altıya yükselmiş. Yani burada C H P oy oranını gerçekten yükseltmiş görünüyor. İYİ Parti yüzde on birden altı nokta dokuza düşmüş. AK Parti oy oranını düşürmüş. otuz birlerden yüzde yirmi yedilere düşürmüş. M H P on dörtlerden onlara düşmüş. Ee, DEM Partisi yüzde beş nokta yetmiş dokuzdan beşe düşmüş. Ve seçim sonuçlarımız, e, bu üç adet ilin, e, seçimini size açıkladım. Anket firmalarının yaptığı anketleri size açıkladım. A, e, O R C araştırma daha fazla şehrin anketini yapmış. Bunları da sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. E, bin abone olunca sürpriz hediyelerim olacak. bin abone olunca her şey çok güzel olacak. E, sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Kanala abone olun. İyi günler dilerim. Hayırlı Ramazanlar.